Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Celal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandır oynamadığımız internet kafe, Kafe Abbas, Abbas'ın mekanı. Böyle daha bir sürü sayalım bunun yerine. Kafemizi açıyoruz arkadaşlar. Bir kepenk atma olayımız olmuştu. Bir kepenk atmıştık kafemize. Malum Covid var, korona var. Bugün devam ediyoruz ona. Şimdi abi bugün hani pompacı gelecekti, gelmedi. Kardeşim pompacı <laughs> gelecekti, gelmedi. Arkadaşlar pompacıda ufak bir bug var. O yükseltmelerle ilgili. O yüzden biz de bugün bir değişiklik yapalım. Hem de uzun zamandır oynamadığımız bir oyun oynayalım. Onu paylaşayım dedim ben de. Sözü daha fazla uzatmadan hepinize keyifli, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Şu an ben daha yeni uyandım. Şimdi hemen bu zaten kapalı. Bir mutfağımıza gidelim. Bir yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Sabah sabah bir konservemizi bir hüpletelim abi. Oh, şimdi işimize dönebiliriz. Tam da dolmadı karnımız ama artık yapacak bir şey yok. Bu bilgisayarı kullanabiliyor muyuz acaba? Yok. Buralarda bir şey yapamıyoruz. Gitarı falan da çalsaydık. Malum biliyorsunuz Potentia'daki gibi Potentia'ya oynuyoruz arkadaşlar. Çok da keyifli bir oyun. Onu da izlemeyi unutmayın. Seri bir şekilde gelecek. Bitireceğiz oyunu da. Türk yapımı olması da bizim için ayrı bir gurur kaynağı öyle bir oyunun. Biraz The Last of Us'a benziyor. Oynayan arkadaşlar varsa Last of Us'ı bilirler. Selamünaleyküm. Oo, bir ayak falan yapıyorsun ya. Uzun zamandır gelmiyorduk. Şimdi söyleyin o zaman. Kral geri döndü. Süpür. Yerleri süpür hemen. Kafeciler kralı. İnternet kafe. Abi bu... Bakalım. Abi bazı makinelerde inanılmaz hata veriyordu arkadaşlar, hatırlarsanız. Yani ben anlamıyorum ya. Biz zamanımızda çocukken internet kafeye gittiğimiz zaman hepsi tıkış tıkış oluyordu. Hiçbir sıkıntı çıkmıyordu abi. Ben hepsini ayırdım bir de insanlar rahat etsin, müşteriler rahat etsin diye tak tak bambur mümbür. Hepsi birbirini düşürüyorlar. Temizlik işimizi yaptık. Şuraya zaten daha giremiyoruz. Şunu da bir temizleyelim. Var mı başka? Yok. At. Bak, tamam. Atma tuşunu falan öyle unutmamışız. Şimdi şu bilgisayarı da bir açalım. Çıkalım buradan da. Makinalarımıza bir bakalım arkadaşlar. Sıkıntı var mı diye. Tamam tamam. Tamam. Güzel. Her şey tıkırında işliyor. Ama BTC'ler çalışıyor abi.
BTC'ler dur. Abi bunlar niye kapanmış ya bu BTC'ler? Üret oğlum üret. 2300'de dolarımız var. Şu artık açalım arkadaşlar. Gelmek isteyen gelsin. Oturalım da. Şimdi faturalara bir bakalım. Faturamız var mı? Abi şundan bir tane alalım. Şundan da bir tane alalım. Aldık mı bundan? Alamıyoruz herhalde. Abi şuna bir odaklanalım ya. Böyle olmuyor bu iş. Müşteriler geldi. Fatura var mı? Yok tabi abi. Ben faturalarım gününde öderim. Dolu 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 dolu. Güzel, boş. O da dolu. Güzel. Soğuk mu? Nasıl soğuk ya? Bana bir su gönderir misiniz? Çık. Su var, su var abi. Mümin abi. Mümin abi bir su var. Ulan buradan sipariş verecektik. Şimdi su isteyen var mı hala? Var. Ulan var ya biz kesin yapacağız, kalkacak bak. Otur abi. Şimdi kesin siparişi vereceğiz, kalkacak bak. Mümin abi bir su ver çabuk çabuk çabuk, müşteri gidecek Mümin abi. Mümin abi bir insan bir... Gel bakayım. Abi buyur. Oh 20 dolara su abi, böyle bir şey. Abi işsiz yine geldi ya. Homeless yine geldi bak. Var mı bir şey isteyen arkadaşlar? Güzel güzel. Güzel. Bura kapalı zaten. Abicim ablacım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oh paranın belini kırıyoruz arkadaşlar. Devam. Devam. Durmak yok arkadaşlar. Bu ne abi? Switch mi? Ha, kapat ya. Buranın işinin yanmasına gerek yok ya. Abla parayı veriyorsun değil mi? Aa hırsız geliyor, tut bakayım. Nerede lan sopam? Kafede bodyguard var, hırsız geliyor abi. Lan dur. Ne bakıyorsun oğlum? Ağzını burnunu kırarım lan seni it. Abi bizim bodyguard ne işe yarıyor ya? Şşş. Oğlum. Ne yapıyorsun lan siz? Sağa sola bakıyorsun sadece. Az önce geldi hırsız. Kafayı mı yedin ya? Bir de sıcakmış hareketlere bunu. Şimdi bak kovacağım seni ha.
Deli etmeyin la ya adamı. Al işte. Abi insan mı oturuyor burada? Hayvan mı? Yani ben anlayamadım ya. Vallahi ben anlayamadım. Bu dayı bir şey istemiyor. Sen ne yapıyorsun abi? Aha hamburger. Hemen getiriyorum. Hamburger sipariş. Hamburger ver. Ulan gidersen ağzını burnunu kırarım senin. Geldi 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 geldi. Oh 40 dolar. Tamam, makinalarda sıkıntı yok. Güzel güzel. 2-300'e başladık. Abi sen ne yapıyorsun ya? Kulağında kulaklık falan var senin. Sen FBI ajanı falan mısın abi? Kola mı? Hemen. Kola. Bir kola var. Gidiyor mu lan? Yok, gitmiyorsun. Geldi abi kola. Abi. Ya. Ya senin ağzını burnunu kırayım ya. Senin ağzını burnunu. Allah'ım yarabbim ya. Neyse şurada dursun abi, at. Varmış isteyen? Yok, devam. Aa, burayı açmayı çok istiyorum. Üst kata çıkmayı çok istiyorum. Şimdi arkadaşlar bugün BTC'yi büyütmeyi düşünüyorum. Makine almayı düşünmüyorum. Parayı makineden kazanacağımızı zaten düşünmüyorum. O yüzden BTC'yi büyütmek en mantıklısı. Şimdi o yüzden gidiyorum ve Bitcoin almaya. Ulan inşallah hırsız girmez. Dur şimdi. Şurada aradaydı galiba. Aynen. Selamünaleyküm abi. Bir tane ver. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Tamam. Geleceğim ben almaya bunları ha. Dur. Acaba evimize takabiliyor muyuz bu BTC'leri? Eve taksak. Aç abi. Allah. Çalış. Dur lan. Ha. Yani evrim döndü yine bak. Sokaklar beni... At, al bakayım şunu. Al bunu. Hoş. Ulan polis böyle yakalarsa acaba bir şey der mi bize? Bir dakika abi. Bir dakika. Ablacığım. Allah. Pardon ablacığım. Kusura bakma.
Güzel. Bir tane daha almıştık zaten. Hemen gidelim onu da alalım. Başka ne var sende abi? Sadece BTC Miner mı satıyorsun? Abi sen niye hayattan soğudun ya böyle? Senin canını kim sıktı abi? Ha? Seninle bir iki muhabbet... Aha. Seninle bir muhabbet edek ya. Senin canını kim sıktı abi söyle. Söyle abi ya. Çekinme ya. Abinin hiç muhabbete niyeti yok. Ulan inşallah hırsız bir şey çalmamıştır ha. Ben bu kapıdaki bodyguard'a güvenmiyorum. Oo, bu abla hala oynuyor lan. Oo. Arkadaşlar fena büyüttük ama ha bu BTC işini. Polise eğer her seferinde şey verirsek. Neydi bu? Su alabilir miyim? Alamazsın. Su yok. Hoş boş. Oh arkadaşlar paralara bakın paralara. Şşş. Aha mesaj var. Dur hemen bakalım. Sosisli sandviç. Sipariş. Sosisli nerede? Hemen geliyor efendim. Hemen geliyor sosisli. Yolda. Ya Mübin abi çok yavaş yapıyorsun yemekleri ya. Hangi masaydı? Aha. Buyur abim. Pardon ablam. Buyur afiyet olsun. Güzel. Büyüyoruz büyüyoruz. Burayı şimdi bak buranın düzenini daha iyi yapmışım. O yüzden Allah belanı. Dur. Pardon abi. Bunu biraz daha düzeltmem lazım. Aa üst üste oluyor mu lan bunlar? Bir tane daha. Ha, bu abi bir şey istemiyor. Bu abi de istemiyor. Aha sosisli. Sosisli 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 sosisli. Dur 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 dur. Abi şu bilgisayara oturması çok sıkıntı ya. Ver bir sipariş hemen. Sosisli ver abi.
Abim umarım kalkmazsın. Geldim. Abi buyur. Oh. Arkadaşlar şimdi Potentia'da ve Erzurum'da bahsetmiştim. YouTube'dan yayın açmayı planlıyorum. Bunun bildirimini, bilgisini size vereyim. Gelirseniz beraber oyunlar oynarız. Hatta istiyorum ki haftanın bir günü ya da iki günü artık nasıl olursa ben de kendimi ona göre ayarlarsam video atmak yerine oradan yayın yapalım. Yayında hem muhabbet edelim hem konuşalım hem bana sormak istediğiniz sorular varsa yayında canlı canlı sorabilirsiniz. Kamera konusunda bir tık sıkıntım var. Green screen, yani hala istediğim bir green screen'i bulamadım. O yüzden almadım. Nereye gitti lan o it? Lan it. Abi bu Kurtlar Vadisi'nde vardı ya. Lan it diyen dayı. Kafasına kafasına vuruyordu hani. <laughs> Abi şu adam gelmesin ya. Çok yılışık ya. Bu nasıl bir kasaymış acaba? 2000 dolar. Bu ne? Ne yapıyoruz bunu? Bu ne ki abi? Alamıyoruz ki. Polis geldi gitti. Kaç oldu? 5731. Devam devam. Şimdi ben bir iki tane daha Bitcoin alacağım. Parayı yatırayım arkadaşlar oraya ya. BTC'den parayı kıralım. Al, 4 tane aldım hatta. Anasını satayım. Al. Acımadım paraya. Yalnız bugün iyi kazandık ya. İşimiz de iyi gidiyor. Tıkırında gidiyoruz yani. Ver bakayım şunu. Koy abi şuraya. Bu oyun makinesinden en iyisini almıştık. O yüzden çok seviyorlar oyun makinelerini arkadaşlar. Diğerlerinden en iyilerini almadığımız için. Ver şunu da abi. Gidelim. Saat de 9 olacak ha. Kaç saat? 19.44. Birazdan kapatacağız. Bu BTC şeylerin hepsini üst kata taşıyacağım. Lan oğlum dolanıyorsun yine bak ortalarda. Ver abi şunu. Ver şunu da hemen. Ha, geliyor bak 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 bak. Dur lan bir izleyek şunu bakayım. Bakayım bodyguard bir şey yapacak mıdır? Hareketlere bak bak. Ha, öyle geri dönersin.
Şimdi buraya bir tane daha koyacağım. İyi, tam almışım. Aldıktan sonra burası doluyor. O üst katı açarsak biraz zaten ara vereceğim bu BTC işine. Yeri büyütmek için para biriktireceğim arkadaşlar. Aç. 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 10 10 10 10 10. 10 10 off 10. Tamam. Şu an 12.30. Abi bu nasıl peki para geliyor? Baran kardeşim bak seni çok seviyorum. Bunun da nasıl olduğunu bana yorumlarda belirtirsen çok mutlu olurum. Sağ ol, bana çok yardımcı oluyorsun oyunlarla ilgili. Let's go 3 hamburger istiyormuş. İnşallah yetişiriz. Bu BTC işi nasıl artıyor? Yani saatlik mi paraya geliyor? Nasıl yansıyor? Onda bana yardım edersen. Ya da benim BTC'm mi oluyor? Ha, yetiştik. O konuda da bana yardımcı olursan çok mutlu olurum kardeşim benim. Sağ ol Berkay Baran. Bana hep yardım ediyorsun. Umarım Baran da ismindir ya. Soyadın değildir. Ben Baran dedim direkt. Sağ ol, var ol yani. Varlığın yeter. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Her şeyi yapıyoruz abi. Paramız tıkırında. Bakın o kadar para harcadık. Yine artıyor. Abi bu iş çözdük biz ya. Bu işi biz çözdük arkadaşlar. Bu işi biz çözdük. Burayı önermiyorum. Şimdi yani rezil. Neyini önermiyorsun ya? Neyini önermiyorsun yani? Mis gibi mekan. Şu makinalara bak. Dayı çık hadi çık. Bana öyle yan yan bakma hadi. Nerede sopa? Ver şu sopayı. Çık. Hadi. Ağzını burnunu kırarım böyle ha. Çık. Allah Allah. Yani 22.14 olmuş. Abi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Abi sana burada bir şey diyoruz. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Rezillik ya. Vallahi billahi. Abi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Hayırlı geceler. Var mı bir sıkıntı abi? Kimse var mı? Yok. Of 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 of. Bundan aldıkça herhalde 12.3. Bakalım bir BTC'miz mi artıyor acaba? Bir de ona bakalım.
Nerede abi kripto? Oo. Ha, bakın bu artıyormuş. Bu artıyormuş arkadaşlar. Sürekli artıyor bu böyle işte. Şu an burada 3718 dolarımız da burada var. Ya yavrum benim be. Otur otur. Abi bu. Şimdi var mı fatura falan? Fatura yok. Şu yeri bir büyütmeye bakacağım. Kaç istiyormuş? Tamam, biz bunları aldık. Bunu da alamıyoruz. Bakalım bura nereydi? Şu yan ufak yeri mi aldık? Aynen. Burayı aldık. Bundan sonra burayı alacağız herhalde. Burası kalıyor. Tamam. Buraya ne yapsak acaba ya? Buraya mı? Buraya da oyun makineleri koyarız. İki tane oyun makinesi de buraya alırız. Güzel olur. Evet arkadaşlar. Ben de sözü daha fazla uzatmayayım. Videoyu burada sonlandırayım. Uzun zamandır oynamıyorduk. Ara böyle keyif aldığım da bir oyun zaten. Ama araya böyle çok fazla oyun girdiği için biraz erteledim bunu. Bunun için sizden özür diliyorum. İnternet Cafe Simülatör'de böyle haftada bir, 10 günde bir bölüm gelir. Aynı zamanda Streamer Life da bu şekilde olur. Çünkü bu hedefim şu üst kata bir çıkmak arkadaşlar. Bu oyunu daha önce hiç oynamadığım için şuraya bir çıkıp ne var ne yok bir bakmak istiyorum açıkçası. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz bu beni çok mutlu eder. Biliyorsunuz 250 abonede çekiliş yapacağım ama bir <laughs> 250 abone olamadık. Artık hayırlısı olsun. Vardır bunda da bir hayır. Bunlar nasip kısmet işleri. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Oynamadım demeyin. Bay bay.